Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
E sen de mi video çekiyorsun? Benimle aynı video çekiyorsun değil mi?
<laughs>
Bir de aynı video. Ay püsün suratına.
Evet.
Yanında şu an kuzenim var.
Evet, benim de kuzenim var arkadaşlar.
<laughs>
İkimiz de aynı oyundayız ve ben şu anda e, şöyle bir oyundayım.
Evet. Ben de düşürdüm.
Maalesef, maalesef.
Niye maalesef diyorsun?
Canım istiyor çünkü. Arkadaşlar hızlı hızlı yapmalarını istiyorum.
Yabancı.
E, çünkü yani e, bu bir savaş olduğu için ben bu, hep farklı farklı oyunlar yüklüyorum sizin için, çekiyorum.
E bu stick var.
Lütfen siz de bunun için e, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim.
E, sadece arkadaşlar on beş like atın ya.
Yap.
Bitti, çok az.
Evet, on beş like. on beş like'tan sonra Red Bull çekeceğim size. E, sonra Plants versus. Zombie çekeceğim. Yani
Onda o yok ki, bende var.
evet, yüklerim, ne var siz arkadaşlarım için yüklemez miyim ben? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Yüklemezsin.
Yüklerim ben.
Nasıl ne yapacağız?
Arkadaşlar e, yani siz Muhammed'in dediğini boş verin.
Boş vermeyin.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, evet. Biz video çekelim ya.
Evet, sen kendi videonu hadi canım. Elime niye vurdun?
Çünkü sen bana geberteceğim arkadaşlar bunu.
<laughs> Miray da, ay Miray diyorum. Muhammed de bu arada video çekiyor.
Evet.
Yani onun kanalına da isterseniz abone olmayı olun ama
on beş bin milyon abone. Yok yok.
on beş bin milyon mu?
O kadar da olmaz, abartmayayım ya.
Bence de.
Tam on iki, tam otuz abone. Ne kadar az ya.
Hadi Muhammed, e, hadi arkadaşlar Muhammed'in kanalına abone olun, abone olun, olun. Like atın ve son olarak bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone. Hayır. Bildirimini açmayın ya.
Açmasınlar mı?
Aha, bildirimleri ben sevmiyorum.
Neden?
Bildirimler ne işe yarıyor ki?
Bildirimler ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne iş yarıyor?
Sen her video attığında e, seni sevenlerin e, o videoyu anında tıklayıp görmesine yarıyor.
Hı. Ya sen o kadar madenciye niye basıyorsun? Ama gidiyorum madenci de basacağım. Çünkü maden, ne kadar madenci varsa o kadar çok paramız olur.
Evet. Bu da bir gerçek.
Evet. Ve şu an Eflah madenci baskını yaptı şu an. Şu an banka soyuyor gibi sanki o derece. Belki yanımızda olsa şu an o ne la derdiniz.
Yani derler miydi bilmiyorum ama şimdi saldıracağım. <gasps> Onların robotu var.
Boş ver.
Umarım.
O, o hem o hemen ölüyor ya.
Emin misin?
Hı hı. Öyle bak.
O zaman arkadaşlar saldıralım mı?
Öyle olduğuna bakma.
Saldırıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah işimiz rast gider. Amin.
Bak direkt.
Gerçekten de hemen ölüyormuş. Hadi askerlerim, ben sizin peşinizdeyim. Hadi. Ve ya budur ya.
Ben full ben full şey silahçı basıyorum ya.
Full silahçı mı basıyorsun?
Hı hı.
Tamam, aferin
Silahçıyı çok
İlk siparişine özel yüzde elliye
sana.
silahçı hem çok güçlü hem hemen geliyor
varan indirimle Trendyol Yemek
Ya şu
hem de benim
dilediğin yerde.
reklamlardan nefret
Hemen
arkadaşlar benim silahçım max level ezikler geldi bir an.
ediyorum.
Şu eziklerle kapışayım da bitsin ya. Ha, robot gelince kaçın.
Bu
Robot saldırma.
arkadaşlar siz bu reklamları e, es geçin lütfen.
<laughs> Evet. Çünkü, çünkü rap, reklamlı video olmaz.
Rek evet.
sipariş ver, sıcak sıcak kapına.
Heh.
Ben bir tane robot bastım.
Kesmek istemiyorum çünkü zaten ben çoğu şeyi kesmeden yapıyorum.
Kahramanımız hangisini seçecek? Crispy burger mi? Çıtır çıtır kızarmış tavuk.
O yüzden e, yani bir şey diyemeyeceğim.
Seçimini yap. Trendyol Yemek'le sıcak sıcak kapı.
Siz isterseniz dislike atın. Yani benim için hiç umurumda değil.
Efla.
Hı.
Niye takipçilerine öyle diyen?
Yani onlar istediğini yapsın. Ben onları zorlamak istemiyorum. Anladın mı?
Arkadaşlar şaka yapıyor. Ya ben full şey silahçı basacağım.
Açmak istiyorum artık ya.
E bunlar hiç şuraya basmamış ki. Ne kadar madenci varsa o kadar çok şey oluyor dedim.
Evet, hemen diğer e, şeyimize geçelim.
Hani speed iki olsun birazcık hızlı ya.
Kahramanımız.
Madenci nereye gidiyor?
Ben büyük ihtimal buraları keseceğim.
Oha ellide elli, elli ordum aldı.
Aferin sana.
Ya bunlar hiç bitmez ki.
Hızlı çalışmalarını istiyorum açıkçası.
Ben speed yine iki yaptım arkadaşlar. Hı.
Hızlı hızlı çalışsınlar. Ee, hemen. iki, dört, altı, sekiz. Of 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 saldırıyorlar.
Ama abi niye ilk şeyde geliyorsunuz ya?
Şu an ben öyle bir ordu da zapta zaptat.
<gasps> Oo, videoda mısın?
Evet.
Tamam. Tamam, gittiklerine göre artık. Ama gelmeyin lütfen.
Ama onlar da güzel bir ordu kurmuş ama ezik birazcık. Uy, ben, ben taramalı sıkıyorum. Tüfekçiler çok değil. Ne? Bütün adam mahvoldu.
Artık hiç kusura bakmayın.
Olamaz.
Ne?
Bütün adam mahvoldu.
Ben senden uzak gidi uzak duracağım canım.
Bas bas bas. Kale, kale.
Arkadaşlar e, yani eğer bu videoya yirmi beş like gelirse Roblox videoları çekeceğim. Çekmeye başlayacağım. E, yani bir takibinizi alırım. Yeniyim arkadaşlar ben YouTube'da. Yani çok da yeni değilim aslında, bir beş yıldır falan video çekiyorum. Ama yani ilk defa
Arkadaşlar yalan söylüyor.
bu hesaptan oynuyorum. Cidden bu arada beş yıl oldu ben video çekeli. Evet, yani üç dört tane kanalımız var bizim. Öyle yani. Hızlı hızlı çalışsınlar. Çalışın lan. Hadi hızlı çalışır mısınız arkadaşlar? Şunlarla bir yanlarına gitmek istiyorum.
Hadi yavaş işte bir saat
Bakalım. Wow, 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 wow. Oh. Kötü oldu.
Benimki daha çok.
Bir tane alalım.
Geç lazım bana. Şiş, şiş, çok şiş.
Bir tane aldık, bu bizim liderimiz olacak. Yani ben oynatacağım. Tabii ki liderleri ben oynatırım yani. Şimdi şunlardan alacağım. Üç, son bir tane lazım. Ve hayır ya, hadi. Heh. Evet, harika.
Şimdi hızlı çalışsınlar yine. Çünkü ihtiyacımız var. Bunlardan da dört tane yapmak istiyorum ama sanırım e, iki tane yapacağım.
Ben bayağı güçlü oldum sanırım.
Bu da gelsin, saldırmaya başlayacağım arkadaşlar. Yine şunlardan yine alacağım.
Ateş.
Yoksa bunlar geldiğinde mi saldırsam? Evet arkadaşlar, öyle yapacağım. Hızlı hızlı gelin arkadaşlar.
Gidiyor. İster ışık sönüyor.
Evet. Şimdi bunu oynatıyorum ve saldırın bakalım. Saldırın.
Evet, evet. Yes, kazandım. İşte bu kadar basit. Evet, işte böyle kolay. Oha, o kadar çok iyi. Evet, hep geliyor.
Şimdi saldırın. Şunu oynatın. Yes. Ya budur ya. İşte ben çok iyiyim. Yani kendimi övmek gibi olmasın ama yani iyiyim yani. Ne oldu? Ben bu sorunu bir çözeyim arkadaşlar. Arkadaşlar o bölümü geçtim ve sorunu da hallettim. Biraz uzun sürse de e, sorun değil. Ah, neyse şimdi bu e, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum. Öpüyorum.